Selamlar, ben Sare, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci Temu videosuyla sizlerleyim. Birincisini çekmiştim ve aldığım ürünlerden gayet memnun kalmıştım. Hatta kullandığımda da hiçbir sıkıntı çıkmadı. Onun haricinde bu ikinci videoda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki hükümet yeni bir yasa çıkardı. Artık %30'luk bir vergi ödemiyoruz da %60'lık bir vergi ödüyoruz. Bu nedenle artık Temu alışverişi çok da mantıklı gelmiyor bana. Muhtemelen bu benim ikinci ve son Temu videom olacak. Çünkü çok fazla vergi ödediğimiz için çok da mantıklı olmuyor. Şimdi sizinle beraber açalım paketi. Bakalım, ben de çok heyecanla bekledim. Çünkü yaklaşık bir ay oldu ben sipariş vereli. Anca elime ulaştı. 18 Temmuz'da sipariş vermiştim. Bugün 15 Ağustos. Bayağı da bir ürün var. Bu sefer elektronik de var. Bakalım nasıl gelmiş. Evet, başlayabiliriz. İlk. Evet, bu neymiş hatırlamıyorum bile. Süper. Bu seyahatlerde kullanabileceğiniz, içini dolduruyorsunuz kıyafetle. Boyun yastığı olarak şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Saçlarım çok kopuk oldu, bir saniye. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gizli bir fermuarı var. İçine şuradan eşyalarınızı koyuyorsunuz. Çok ince bir kumaşı var. İlk izlenimim o. Çok kaliteli bir şey beklemeyin ama bence işimizi görür. Şöyle de taşıma aparatım mevcut. Gene bir seyahat ürünü. Seyahat boy şişeler. Burada çok pahalı. Belki görmüşsünüzdür. Daha önce de kullanıyordum. Elimde mevcut. Bunu da yedek olarak aldım. İndirimde olduğu için. Bunu sanırım 30-40 gibi bir şey aldım. Bu sefer fiyatlarını yazacağım videoya. Ah, bu çok merak ettiğim bir şey. Bu pille çalışan poşetleri falan sıkıştırabileceğiniz materyal. Artık ne denirse buna. Mühür makinesi. Mini mühür makinesi. Mahinesi. Şöyle. Burada bir safe şeyi var. Güvenlik için.
Bakalım. Deneyeceğim. Çalışırsa söyleyeceğim size. Yeni çanta. Şimdi ben çok fazla kozmetik kullanmıyorum. Kullandığım kozmetikleri de böyle çantamın içinde küçük gözlere koyuyorum. Ama bu daha sağlıklı olacak. En azından kaybetmeden taşıyabileceğim. Sırf o yüzden aldım yani. Güzel, beğendim. Çok tatlı, minik kalpli böyle file bir çanta. Bu da gayet uygundu fiyatı. Öyle hatırlıyorum. Şunu açalım. Telefon kabı. Bunu kendime değil, bunu ablama aldım. Bu da uygun fiyatlı ürünlerden biriydi. 31 liraya mı ne almıştım bunu da. Yine fiyatını yazarım. Baskısı çok mükemmel kaliteli değil. Ama plastiği bence yeterli kalitede. Plastiğini beğendim. Bu çöp torbalarını koymak için aldığım bir ürün. Böyle hepsini bir kutuda tutuyordum ama dağınık duruyordu. Alması da biraz zor oluyor mutfakta. Yine çok basit file şeklinde. Bunu da böyle 10-12 lira gibi bir şeye aldım. Yazarım fiyatını. Şurada aşağıda şöyle bir lastikli delik var. Buradan poşeti çekip alıyorsunuz. Şöyle bir asma aparatıyla geliyor. Bunu da böyle duvara asabiliyorsunuz. Bence fiyatına göre çok makul bir ürün. Kaş ve yüz usturası. Ben yüzümü tıraş ediyorum. Evet, yani kaşlarımı tıraş ediyorum. Çünkü normal bir şekilde iple almak veya cımbızla almak çok acıtıyor. Ayrıca bir uçuk problemim var. O yüzden de genelde böyle jiletleri tercih ediyorum. Tutması güzel bu arada. Bence rahat tutulabilir. Bunun kapağı mı yok? Evet, bir tanesi kapaksız geldi arkadaşlar. Bir tanesinin kapağı eksik. Şu. Yani bunun kapağını nasıl unutmuş olabilirsiniz? Gerçekten anlamıyorum. Çok unutulabilecek bir şey değil. Onun dışında hafif ve kullanılabilir ürünler bence. Kullandıktan sonra da güncellerim. Şu an için keskin görünüyorlar gayet. Bunlar tehlikeli. Bugün kedileri koydum dışarı. Çünkü diğer videoda çok sabote ettiler beni. Çok zor çekti. Bu da yine su geçirmez bir telefon kabı.
Bunu da böyle denizde vesaire işte ne bileyim vapurda kullanmak için, tatillerde kullanmak için aldım. Dediğine göre gerçekten suyu geçirmiyorsa çok güzel bir şey. Suyun altına da fotoğraf çekebiliriz. Böyle bir asma aparatı mevcut. Şuralardan da kilitleniyor sağlam bir şekilde. Kullanınca yorumumu güncelleyeceğim. Mezura aldı. <laughs> Evet, normalde mezura var evde. Ama ben onu hep bir yerlerde kaybediyorum. Böyle içinden kutusundan çıkarıp. Bu böyle çekmeli. Bence çekmeli olduğu için de güzel. Bakın şuradan çekiyorsunuz. Şuradan da basıyorsunuz. Toparlanıyor. Bence mükemmel. <laughs> Kendime bir telefon kabı aldım. Artık kent kartımı yanımda taşırken zorlanmayacağım. Sürekli cüzdandan çıkar cüzdana koy kaybetmemek için. Şunun arkasına kent kartımı koyacağım arkadaşlar. Şuradan fıçık fıçık buradan çıkarıp direkt okutacağım. Bunu beğendim. Birazdan takacağım, bakacağım. Güzelmiş ama sevdim. Baskısı falan diğerine göre daha güzel bunun bu arada. Plastik kaliteleri hemen hemen aynı. Ama beğendim. Genel anlamıyla güzel. Tişört aldım. Şöyle bir poşette göndermişler. Tişört umarım güzeldir. Baskısı, öndeki baskısı çok hoş değil. Muhtemelen evde giyerim. Pamuklu bir hissi yok. Ama üzerindeki baskı çok hoşuma gitti. Tam böyle evde giyilebilecek bir tişört gibi duruyor. Umarım baskısı çıkmaz. Böyle baskı şöyle hissedebileceğiniz bir baskı direkt üstünde. Bakalım materyali neymiş. Benim gördüğümde de zaten pamuk vesaire yazmıyordu ama içinde bir etiket var mı? Heh. Etiket şurada. Ama sadece 30 derecede soğuk suyla yıkayın diyor. Pamuklu olduğunu düşünmüyorum zaten. Öyle mutfakta falan iş yaparken giyilir. İkinci bir gene yastık olabilen, boyun yastığı olabilen taşıma kabından aldım. Ya bilmiyorum aslında elektronik ürün alma konusunda bayağı böyle bir tereddütlerim vardı. Alsam mı almasam mı diye. Çok fonksiyonlu böyle dönüştürücü. İşte SD kartınızı takabiliyorsunuz. Normal iPhone şarjlarını şuradan takıyorsunuz. Type-C'li. Buradan da bu şekilde Ya bilmiyorum. Bu çok ucuz bir şeydi bu arada. Çalışır mı, çalışmaz mı emin değilim. Yani sırf denemek için aldım. 30 lira civarında bir şeydi. Fiyatını da yazarım. Işık için kusura bakmayın. Hava çok aydınlık bir zamanda çekemiyorum. Akşam olunca daha da kararıyor. Gene böyle poşete konmuş çorap almıştım. Ha, çoraplar güzel görünüyor. İnce. Muhtemelen naylon. Şurada baskıları var. Onun haricinde bence yeterli. Güzel duruyor. 5 taneydi. Bu elektronik olmayan siyah nokta temizleme aleti. Şöyle bir spatula. Görüyorsunuz nasıl yansıyor. Çok gerek var mıydı? Belki yoktu. Bilmiyorum. Benim öyle siyah noktam yok ama denemek istedim. Herkeste var. Bende niye olmasın? İkinci çoraplar gene poşet. Bu poşetleme olayını sevdim. Kilitli poşette güzel bir şekilde göndermişler. Ay bu çoraplar daha tatlı. Şöyle kalpli kalpli. Ayıcıklı yine. Farklı farklı gene 5 tane. Şimdi çorap niye aldın diyeceksiniz. Çoraplar çok pahalı. Yani ben bu çorapları 5 tanesini 50 liraya aldım. Tanesi 10 liraya geliyor. Yani gerçekten Türkiye'de çok pahalı. Ne yapabilirim? Yine bir küçük kozmetik çantası aldım. Bu çok hoşuma gitti. Buna elektronik de konur. Böyle işte şarj aletiniz vesaire falan kaybolmaz. Dışı çok güzel. Ve bayağı kaliteli. Kumaşı da kaliteli. Yani bunu kesinlikle atabilirsiniz sepetinize. Tabii alacaksanız artık bu saatten sonra. Evet, bu ne? Bu bavul el tipi tartı. Burada 8 kiloya geçmemek için, yani eğer bizim gibi seyahat etmeyi seviyorsanız, muhtemelen pille çalışıyor. Şu an açılmadı. Umarım açılır. Kullanışlı olur. Kullanışlı olursa çok güzel bir şey bence. Çünkü sürekli ay geçtik mi, ay geçmedik mi? Normal tartıda tartmaya çalışıyoruz evde. Şimdi şeye gidince de, havaalanına gidince de ay ben bunu bir çıkarayım, bir bakayım falan olmuyor. Güzel. Şuradan asıyorsunuz. Elinizle tartıyorsunuz. 50 kiloya kadar tartabiliyor. Kapasitesi o kadar. Ha bu arada pil göndermişler içinde, görmedim pardon. Şöyle de bir pili var. Kullanınca yorumumu güncellerim.
Bu kedili evlerde bence böyle işte düzleştiriciyle saçınızı düzleştiriyorsunuz, yere koyuyorsunuz, sıcak oluyor falan. Ben çocukların yanmasından vesaire falan çok korkuyorum. Bir de çok meraklılar. Bu onun için düzleştirici içine koyuyorsunuz, ısı geçirmez ve şuradan düğmeleri var. Bunu kapatıp kaldırabiliyorsunuz. Bence gayet güzel, kullanışlı olacak diye düşünüyorum. Umarım gerçekten işlevini görür. Yanmaz. Yanmazsa eğer çok kullanışlı. Bunlar Seyahat Boy tek kullanımlık havlular. Böyle bunları ıslattığınızda bayağı büyük bir havlu haline geliyor. Fiyatı uygundu. O yüzden aldım. Yedekte bulunsun, ne olur ne olmaz. Dışarı vesaire gittiğimizde kullanabiliriz. Aa, bakın mesela bu görselde büyük görünüyordu. Şimdi görselini şuraya bir yerlere koyarım. Koyamasam da size linkini bırakırım. Oradan bakarsınız. Bulabilirsem. Ya bu nedir arkadaş? Daha açarken kırıldı. Çok kötü. Aa, gördüğüm en kötü plastiklerden. Asla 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 kullanılmaz. Çöp. Direkt çöp. Allah'tan 10 lira gibi bir şeydi. Evet, bu da şükür kavuşturana şemsiye. Benim şemsiyem yok. Şemsiye taşımaktan nefret ediyorum elimde. Bu şöyle arkadaşlar. Kompakt bir şemsiye. Manuel. Otomatik bir şemsiye değil. Şöyle açalım. Bence yeterli. Güzel. Sevdim bunu. Hoşuma gitti. Çok rahat taşınır. Alınır. Yani Türkiye'de çünkü bu tarz şemsiyeler çok pahalı. Fiyatını yazarım. Yanlış hatırlamıyorsam 114-115 lira gibi bir fiyata almıştım. Tabii hala o fiyattaysa. Videonun sonunda Temu alışverişiyle alakalı bazı şeyler söyleyeceğim. Bu yeni yasalarla alakalı. Sonuna direkt geçmek isteyen olursa, öğrenmek istiyorsa atlayarak izleyebilir. Alışverişi merak etmeyen olursa. Ama izlerseniz çok sevinirim. Güzel. Yine bir çorap. Evet, 15 tane çorap aldım. Bence kışlık çoraplarım okey. Şu an. Rengi çok güzel. Bu pamuklu mesela anladığım kadarıyla. Çünkü yumuşacık. Yumuşacık yumuşacık. Umarım naylon değildir. Şeyleri çok güzel. Baskıları çok güzel. Sadece birazcık ince. Sonbaharda falan daha rahat kullanılır. Çok aşırı kışlık durmuyor. Bir koku yok. Herhangi bir kötü koku, plastik kokusu vesaire. Bazı ürünlerde çünkü koku çok olabiliyor.
Bu aldığımsa bir yemek taşıma kabı. Bu da 30-32 lira civarında bir şeydi. Fiyatını gene yazarım. Şöyle mini. Biz bazen öf, mesela bu çok kokuyor şu anda. Bunun gerçekten yıkanıp havalanması lazım. Ama boyut olarak mükemmel. Yani iki kişinin yiyeceği sandviçi, içeceği alır. Biz de eşimle böyle Recep'le beraber bir yerlere arabayla gittiğimizde yolda falan bir şeyler yemeyi çok seviyoruz. Evde hazırlarsak ki yemeği sevdiğimiz tipimizden de belli zaten. Evlendikten sonra totalde 10 kilo falan almışız. Bu başka bir videonun konusu olsun. <laughs> Onun için kullanırız diye aldık seyahatlerde yine arabada. Bu da fırçaları taşımak için seyahatlerde. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Fırçalar düşmez. Çok rahat alırsınız. Şöyle bir lastiği var. Kaybetmezsiniz de böyle bir kutu. Gördüğünüz gibi bu sefer takı almadım. Evet. Kutu kötü geldi. Böyle yamuk, yılık, ezilmiş. Tabii hepsini aynı yere koydukları için muhtemelen biraz zor olacaktır. Ezilmesi çok normal yani küçük şeylerin. Bu AirPods temizleme kalemi, aleti. Şuradan ucuyla temizliyorsunuz. Şurada bir şeyi var. Şurada da kabını içine sokup temizliyorsunuz yine deliklerini. Beğendim. Kompakt, güzel bir şey. Cleaning pen ve fiyatı çok uygundu bunun da. Yanlış hatırlamıyorsam 14-15 lira gibi bir şey aldım. Çok mu lazımdı? Belki çok lazım değildi. Ama çok sevdiğim ve istediğim bir şeydi. Çünkü elimi yüzümü yıkarken nefret ediyorum böyle akmasından buralardan. Herkeste olan şeylerden. Yumuşacık. Çok güzel. Şöyle. Çok hoşuma gitti. Hafif bir koku var üstünde. Hatta şu an tıkandım. Yine yıkanması lazım. Bu saçınıza böyle yağ falan sürdüğünüzde hem masaj yapabileceğiniz hem de yağları karıştırabileceğiniz ve saç diplerinize daha rahat uygulayabileceğiniz bir aplikatör. Şöyle ucunda delikler var. Ve bakayım. Aa, çok güzel. Böyle akşam sür yağını, yat sabah işte temizle. Minik bir şeymiş. Göründüğünden çok daha minikmiş bu arada. Ben daha büyük bir şey sanıyordum. Olsun, işe yarar. Sevdim.
Bu <laughs> arabaya gözlük tutucu. Recep sürekli gözlüklerini arabada unutuyor. Nereye koyduğunu bilmiyor. Karıştırıyor. Uygun fiyatlıydı. Aldım. Mıknatıslı şuradan yapıştırıyorsunuz. Gözlüğünüzü de buradan böyle buraya takıyorsunuz. Güzel. Kullanışlı olacaktır. Bu saç için. Yağlardan sonra çık çık çık. Çünkü ben tiroid hastasıyım. Evet, bayağı bir saçım dökülüyor. Bilmiyorum, PRP falan da başlarım belki ayrıca ama şimdi bununla bir deneyeceğim. Bakalım, umarım etkili olur. Çok büyük iğnelere sahip değil. Minicik minicik iğneleri var. Ama ilk izlenim güzel duruyor. Kullanılır. Ve paketlemesi de güzel geldi. Herhangi bir koku yok. Paketlerden böyle bir koku geldiği için arada tıkanıyorum. Astım bronşit hastaları beni çok iyi anlar şu anda. Açmakta biraz zorlandım. Bu arada paketleme konusunda çok iyiler bence. Ürünler zarar görmeden gerçekten gelebiliyor. Bu ne? Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim niye AirPods aldın o zaman? Çok tatlı. Ben bunu çok tatlı olduğu için aldım arkadaşlar. Bunu AirPods'a takıyorsunuz. Şöyle. Mükemmel ya, düşmesin diye. Kulağınıza da takıyorsunuz. AirPods'lar da ucunda. Tık. Tatlı. Beğendim. Kutu açılmış. Böyle geldi. Paketleme. No. Kötü. Bu. Arkasına LG Chem yazıyor. Yani bu kadar şey olduğu belli olur. Çakma olduğu <laughs> belli olur. Bu ne diyeceksiniz? Çok elzemdi. Hayır değildi. Bunu şu yapışkanı söküp banyoya yapıştırıyorsunuz. Su geçirmez. Televizyon kabı. Sabitliyorsunuz telefonu buraya. Televizyon dedim. Telefonu sabitliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi müzik vesaire dinleyebiliyorsunuz banyoda. Benim gibi eğer dizi izlemeyi, müzik dinlemeyi seviyorsanız banyoda çok mantıklı. Gene banyo için almış olduğum kulak çöplerine, şeyleri, bu çubukları çöp demişim. Çubukları koymak için. Aa, açamadım, inanılmaz. Hı. Şöyle pıt pıtlı bir Açması ne kadar zormuş. Heh. Ürün kolay, basit. Pamuk koyabilirsiniz. Kulak çubuklarından koyabilirsiniz. Kulak pamuklarından. Sevdim genel anlamıyla. Tatlı duruyor. İçinde böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu anlamadım. Anlarsam size de anlatırım. Böyle severek beklediğim, severek aldığım bir ürün. Ama rengini doğru göndermişler. Yeşil mi acaba dedim. El tipi ütü. Böyle minik, hızlı hızlı ütülemek için. Umarım işe yarar. İşe yararsa gerçekten çok mantıklı. Ve bunu dikey de kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde. Direkt. Fiyatı çok uygundu. Gerçekten Türkiye'de bir el tipi ütüyü bu kadar uyguna alamazsınız. Umarım kullanışlıdır. Şeyi göstereyim. Şuradan su koyabiliyorsunuz. Haznesi mevcut. Suyu da koyduktan sonra buharlı bir mini ütünüz oluyor. Seyahatlerde de bence kurtarıcı olur. Şöyle bir su koymak için aparat da göndermişler yanında. Fiyatı bayağı uygundu. 167-168 lira gibi bir şey almıştım. Evet, bir diğer heyecanla beklediğim ürün. Artık herkeste var bence bunu. Temizlik videolarında görmüşsünüzdür. Şu döner başlıklı temizleme cihazı. Böyle kurulama işte havlusu falan var. Aynı zamanda ovalayabileceği süngeri var. Şöyle bir fırça başlığı var. Teli var. Mutfak, banyo, tezgah. Hepsinde kullanılabilir bence. Ben en çok burada şeyi merak ediyorum. Bu arada şarjlı. Şarja takıyorsunuz. O da güzel. Pil bitti vesaire derdi yok. Aa, şarjı varmış. Hemen bakalım dönme şeyine. Bastırıyorsunuz. Oturdu. Güzel. İki tık tıkla duruyor. Böyle çekip çıkarıyorsunuz. Diğerlerini de takalım. Bu da aynı şekilde. Ben bunu özellikle banyo için çok istemiştim. Ki banyoda böyle kireç lekeleri falan bazen zorlanıyor, çıkmıyor. Umarım işe yarar. İşe yararsa çok güzel bir şey. Ya bunu da çok severek aldım. Şu an satışta değil. Baktığımda satıcıda göremedim, bitmişti. Banyo paspası ama beklediğimden küçük geldi. Yumuşak. Yani baskısı falan güzel. Bakın çok güzel. Yıkandığı zaman muhtemelen koku falan kalmayacak ki öyle çok bir koku da mevcut değil zaten. Makyaj temizleme aleti. Makyaj fırçası temizleme aleti.
Ben çünkü tek tek yıkamaya çok üşeniyorum. Bu da yine şarjlı. Buraya suyunu koyuyorsunuz. İşte oturtturuyorsunuz şuraya, şu bölmeye. Bunu da sanırım aşağı mı koyuyorsunuz? Artık burada kurulumu var. Buradan bakarız nasıl yapıldığına dair. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'de yok muydu kardeşim? Yoktu. Çok pahalı Türkiye'de. Pantolon askısı aldım. Ta Çin'den buraya. Ay çok güzel, ağır. Güzel bir ürün. Bak işte pantolonlar düşmez. Bunu kesinlikle alabiliyorsanız alın. Türkiye'de bulursanız Türkiye'de de alabilirsiniz. Hem ağır hem kullanımı kolay. Kaç tane vardı içinde? 10 tane olması lazım. Evet. Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Güzel. Kediler için tırmalama matı aldım. Ama çok küçükmüş. Yani bu kadar küçük olduğunu tahmin etmemiştim. Duvara yapıştıracağım. Gitsinler. İstedikleri gibi tırmalasınlar. Kenarlardan herhalde söküyoruz. Şuralardan aynen. Bu koltuklara falan da yapıştırılabiliyor. Çok ufak. Muhtemelen çok dayanıklı olmayacaktır. Bir müddet sonra hemen gidecek, yıpranacak. Son iki ürünümüz. Bir önceki çantayı hatırlıyorsunuzdur. Çok beğenerek almıştım. Bu çanta daha küçük duruyor bu çantadan. Muhtemelen bunu ben kullanırım. Diğerini eşim kullanır. Ama bu da tatlı. Bunu günlük daha rahat kullanırız gibi duruyor küçük olduğu için. Ama boyut konusunda birazcık hüsrana uğradık. <laughs> Ben böyle küçük geleceğini bilmiyordum. Yani çok yakın seyahatler için muhtemelen uygun olacaktır. Şuraya kenara koyayım. Ama zaten böyle küçük bir çantaya da ihtiyacım vardı benim. Bir yandan da iyi oldu. Bu neymiş? Buna bakalım. Aa, bu işte gerçekten Türkiye'de böyle kokular çok pahalı. Ayakkabıların içine koyabileceğiniz veya ayakkabı dolabına koyabileceğiniz yuvarlak kokular. Şöyle. Güzel kokuyor. Bunun içine kaç tane var? 2, 4, 6. 6 tanesine 30 lira gibi bir şey aldım ben bunu. Evet arkadaşlar, kargo bitti. İnanamıyorum. Çok hızlı bitti gibi geliyor. Neyse.
Şimdi hükümetin, Temu'nun asıl şeyine gelelim. Hükümetin uygulamış olduğu %60'lık vergiden sonra Temu kendisi 2000 liralık olan limiti bir anda 600 TL'ye düşürdü. Artık sepette minimum 600 TL'lik bir ürün alıp onu sipariş edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu kadar çok vergi olduğu için artık bence yurt dışından, yani Temu'dan alışveriş yapmak mantıklı değil. Zamanında bunu AliExpress'e de uygulamışlardı. Biz gülmeyelim mi? Biz ucuza bir şey almayalım mı diye düşünüyorum. O zaman diyorum ki ya bize ucuza alabileceğimiz ürünler sunun. Yani bu enflasyonla şu, yani ben hiçbir şekilde şu çantayı Türkiye'de 400 liraya alamam. Ama burada 400 liraya alıyorum. Can sıkıcı, üzücü, çok fazla seçenek olduğu bir yer. Evet, biraz haksız bir rekabet oluyor aslında Çin pazarı yüzünden. Esnafları da anlayabiliyorum. Ama üreticilerin burada birazcık da çuvaldızı kendilerine, iğneyi kendilerine batırmaları gerekiyor. Türkiye'de neden üretim yapmıyoruz ve Türkiye'de neden bunlara sahip olamıyoruz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ürünler hakkında herhangi bir sorunuz veya bir yorumunuz olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalımı takip etmiyorsanız takip etmeyi, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şurada yatağım çıkıyor bu arada ya, ne kadar şey. Neyse. Takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmadan böyle inceleme videoları, alışveriş videoları da isterseniz yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse böyle videoları daha fazla çekerim. Elektronik olarak aldıklarımı da size gösteririm. Evde kullandığım ve memnun olduğum şeyleri de size gösteririm. Kanalıma abone olmayı, zile basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.